Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün Micro Survivor diye bir oyun çıkmış mobilde. Şu an onu inceliyorum. Şu an şöyle bir karakter görünümleri falan var abi. Şöyle kadın karakter, erkek karakterler falan var. Ee, ben bir tanesini seçip şöyle bir geçiş yapacağım. Oyunun sesi çok geliyor. Onu bir düzeltmem lazım. Ana ekranda göremedim ses düzeltmeyi. O yüzden şöyle bir oyuna girmem lazım. Şöyle bir hikaye moduyla başlıyor. Bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Şöyle ileri geri tuşu falan var. Bunları biliyoruz. Ee, sesi nereden kapatacağım acaba? Sanırım biz e, karınca boyutlarında bir insanız. E, bu da karınca. Karıncaya ne yapıyoruz? Karıncayı e, evcil hayvan gibi okşuyoruz. Evet. Karıncayı takip et diyor. Bir dakika. Şöyle ekran görüntüsünü biraz düzeltmem lazım. Tamam. Evet. Karıncayı takip ediyoruz. Ne, ne diyor? Video with find demiş. Ee, tamam. Karıncayı takip ediyoruz. Oyun İngilizceymiş abi bu arada. Türkçesi var mı yok mu bilmiyorum. Oyun bir e, serbest bırakırsa bakacağım ayarlardan. Evet, bu ne? Örümcek. Sanırım bu bizim düşmanımız. Burada bir uğur böceği var. Sanırım bu düşman değil. Evet, örümcek. Bir anda ani müzikler falan yükseliyor abi. Gerilim yaratması için koymuşlar da. Yayına nasıl gidiyor bilmiyorum. Evet. Geldi İbni'nin evladı.
Bu kim? Ne kardeş? Ha, build diyor. Ne yapacağız abicim buraya? Ha, kendi kendine otomatik build yaptı. Tamam. Ne diyor? Craft a plant lamp. Bir tane lamba yap diyor. Tamam. Tamam. Buraları atlıyorum artık. Ne yapmamız gerekiyor? Oyun e, şey tarzında sanırım ya. Adventure mı ne deniyordu ya? Bir dakika, şu ayarlara bir bakmam lazım. Tamam. Şu an müziği kapattım. Vallahi ses çok geldiyse kusura bakmayın. Evet, kendimizin base'ini bu şekilde kurduk. Tamam. Ne diyor? Bir tane yatak yatak yapmamızı istiyor. Hemen yapalım. Burada birden fazla yatak var. Yani hepsini mi yapmamızı istiyor? Aa, bir dakika, yanlış yere yapmışız oğlum. Bir tane masa yaptı. Hemen onu da yapalım. Tamam, ödülü de aldık. Hmm, örümcekler falan geldi. Saldırıya uğradık. Ne oldu şimdi? Ha, Uğur Böceği şeye yakalanmış. Ne oluyor oğlum? Şu an oyunun mantığını çözmeye çalışıyorum. Uğur Böceği de bizle beraber savaşıyor. Ne alaka anlamadım.
Ya bu oyun şey mi, multiplayer falan herhalde de. Ya gördüğüm kadar, bir dakika. Şöyle bir çık ha. Ne diyor? Build a honey. Oğlum ne oldu? Işınlandı bir anda. Bu ne? Ha, burada bir şeyler yetiştiriyor sanırım. Tam bura bizim oturma mekanı mı ne abi böyle? Masa. Bir tane daha sandalye istiyor. Tamam. Oyun biraz değişik. Bilmiyorum ya. Yani Türkçe dil desteği olsa oynanır mı emin değilim. Ne oldu şimdi abicim? Şu an oyunun mantığını çözmeye çalışıyorum. Hala bir şey anlamadım. Evet, kendime yükseltme falan yapıyorum. Burada ayrı bir R P G gibi savaş mı var? Bu da oto savaş sanırım. Efektleri çok beğenmedim şahsen. Otomatik savaşıyor şu anda. Ee, bu ne diyor? Capture. Tam tıkladım. Ne oldu? Jewel Beetle diye bir böcek, ne olduğunu bilmiyorum. Hamam böceğine benziyor sanki. Dur bir tane daha deneyeyim bari. Bakalım. Bu ne? Atlas mod. Kelebek türü mü? Şu büyük kelebekler var ya herhalde bizim e, bir gün de gördüğümüz böyle bir günde ölen böcek türü sanırım. Yani kelebek türü diyeyim daha doğrusu. Bu ne dostum? Information diyor.
Tamam, şöyle bir save slot dedim. Tamam. Şimdi bunların ikisi de okçuymuş. Şu şey gibi bir şey ya. Bu The Ants diye bir oyun vardı ya abi. Belki oynayanlarınız vardır ara-, yani aranızda. O oyuna biraz benziyor da. Bu biraz daha değiştirilmiş tabii. Böyle oyun içi yürüme efekti, işte karakter karakter. Karınca boyutundayız. Bu elemanlar ne yapıyor? Bakalım. Bir artış martış var mı ona bakacağım. Allah Allah. Aynen artıyor. Bu karıncalar sanırım burada çalışıyor. Bize çalışıyor. Ekstradan değişik bir şeyler var mı ona bakacağım. Rank varmış. Sıralama var. Power Ranking bakalım. En güçlü sıralamasında kim varmış? Adam üç buçuk milyon güç yapmış abi. Ee, bakabiliyoruz mu? Yok. Ama savaşçılarını görebiliyorum. Bir tane beş yıldızlı gergedan böceği var mı? Yanlış mı görüyorum? Akrep böceği mi? Gergedan böceği mi? Yanındaki şu gergedana benziyor da. Bu böceklerle o kadar, yani böcekler e, şey değilim yani, o kadar bilgim yok böcekler hakkında. Abi oyun böyle bir oyun. Ee, onun dışında açık olarak ekstra bir şey yapabiliyor muyuz? Şu an ona bakıyorum. Ee, yani mat-, materyal falan olarak aynen kesim falan yapabiliyoruz. Şöyle. Peki ne kazandırıyor? yüz tane bambu. Şurada bir şeyler olmuş. Onu alabiliyor muyum? Aa, bir dakika. Bir saniye. Diamond. Oo, oo, bayağı veriyor ha. Ya bunları böyle sağdan soldan bulabiliyor muyuz? Sürekli bakayım bir. Mesela bu ne? Stamina veriyor. Oyunda stamina da mı var? Ha, harbi varmış lan. Mesela bu ne dostum? beş yüz materyal. Burada bir pil var. Pil alamıyorum. Tamam. E şurada bir balon. Bu da stamina veriyor herhalde. Bunu almayalım. Şöyle değişik bir şeylere bakıyorum. Şu ne? Bak şurada bir şey var. Bunu alamıyorum muyum? Şunu alamıyorum sanırım ya.
Yani biraz açık dünya tarzına da girmişler sanki oyunda. Açık dünyada var gibi. Bunlar da materyal falan veriyor abi komple. Bunlar da materyal veriyor yüksek ihtimal. Bakalım. Şöyle diğer taraflara bakacağım. Sıkıştım ha. Bakalım abi. Şuradan yukarıya gidelim. Mesela buralarda ne var? Bu ne veriyor? Bu da mı materyal veriyor? Acorn Shell diye bir şey verdi. Yani oyun böyle bir e, savaşma durumu da var sanırım. Bu Rise of Kingdoms gibi hani böyle uzaktan harita görünümü var da herhalde daha açmadım. Levelim yetmiyor sanırım. Şöyle build'imiz falan var. Ekstra bir şey inşa edebiliyor muyum? Ona da bakayım. Şöyle. Build'den build'i nasıl açıyoruz dostum? Dur lan, yanlış yere tıkladım. Ya oha oha oha, ne oluyor oğlum? Kardeş bir dakika. Oyun kendi kendine oynuyor. Sal, salmıyor beni. Bu ne oğlum? Oo. Burada da bir tane canavar mı var? Aynen canavar varmış. Böyle harita falan var. Bunlardan ne veriyor? Tamam, çanta falan var. Şeyi göremedim ya. Dünya haritasını göremedim. Vallahi ya açılmadı herhalde. Çünkü bir, öyle bir resim görmüştüm şahsen. Neyse abi, oyun bu şekilde. Oynamak isteyen varsa e, şu an test sunucusunda olması lazım. E, oyunu TapTap üzerinden indirebilirsiniz. E, oyunun videonun başında söylemiştim ismini. Öyle bir oyunu oynamak isterseniz oynayabilirsiniz abi. Oyun e, The Ants'la Rise of Kingdoms'ın birleşimi gibi duruyor. Bir de adamlar kendine has e, Böyle yürüme şeyi falan vermişler. Yani karakter falan eklemişler direkt bireysel olarak ama savaş konusu e, pek sarmıyor. Hani uzaktan izliyorsun ya, ondan olduğu için pek hoşuma gitmedi. Yani biraz daha böyle nasıl diyeyim ki R P G veya M M O R P G tarzında savaş falan olsaydı vuruş efektleri falan güzel olurdu. Bayağı sarardı diye düşünüyorum. Ama öyle olmadığı için e, çok da hoşuma gitti diyemem. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Hoşunuza gittiyse video like atmayı unutmayın. E, varsa böyle bildiğiniz güzel oyunlar burada tanıtabilirim. Ki ben zaten TapTap üzerinden böyle oyunları inceliyorum. Güzel oyun varsa zaten paylaşıyorum. Onun dışında ee, başka yapabileceğim bir şey yok. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.